Bunlar ne uygar? O Kızılderililer vahşi, biz Müslümanlar vahşi. Bazı adamlar kadınlardan birinin edep yerlerini keserek bir dala taktıklarını söylüyorlardı. Birinci Süvari Birliği yerlerinden David Lauderback'ın tanıklığı. Kadın ve çocukların ölü bedenleri sonradan korkunç bir şekilde parçalandı. Ben sadece 8 tanesini gördüm, buna dayanamadım. Kesilip parça parça edilmişlerdi. Kafa derileri yüzülmüş, korkunç bir şekilde parçalanmışlardı. Beyaz antilopun kabile reisi, burnu, kulakları ve edep yerleri kesilmişti. Bir diğeri, Kızılderililerle askerler arasında tercümanlık yapan John Smith isminde biri. Kafa derileri yüzüldü, beyinleri dağıtıldı. Askerler bıçaklarıyla kadınların karınlarını yardılar. Küçük çocuklara sopalarla vurdular. Silahlarıyla başlarına vurarak beyinlerini dağıttılar. Kelimenin her anlamıyla cesetleri paramparça ettiler. Şimdiye kadar gördüğümün en kötüsü kadınlar parça parça edildi. 2-3 aylık çocuklar ve emzikli bebeklerden savaşçılara kadar her yaştan insan yerde yatıyordu. New Mexico gönüllülerinden Üsteğmen James Cannon'ın ifadesi. Ertesi gün savaş alanına girdiğim zaman kafa derisi yüzülmedik tek bir erkek, kadın veya çocuk cesedine rastlamadım. Birçoğunun da en korkunç şekilde organları, cinsel organları kesilmişti. Kadın, erkek ve çocuklar dahil. Bir adam bir kadının edep yerlerini keserek teşhir için bir çubuğa taktığını söylüyordu. Başka bir adamın da elindeki yüzükleri almak için bir Kızılderilinin parmaklarını kestiğini söylediğini duydum. Ayrıca birçok kez adamların kadınların edep yerlerini keserek eğerleri üzerine gerdiklerini güneşte kurutmak için ve saflar halinde at binerken şapkalarına taktıklarını duydum. Süvari şapkasının üstüne sonra o güneşte kuruttuğu kadın jenital organlarını takıyor, onunla iftihar ediyor. Biri bir Kızılderili kadının kalbini çıkarıp bir çubuğa taktığını söylüyordu. Bu şekilde devam ediyor uzun boylu. Evet. Başka bir tane daha müsaadenizle.
Şimdi halbuki tekrarlayalım dilerseniz, bu çizgi romanlarda ya da filmlerde Kızılderili, vahşi gösterilen Kızılderililerin daha çok
Evet, vahşi onlar gözüküyor.
kafa derisi yüzdüklerine <laughs> ilişkin öyle bir algı oluşturmayı da başarmışlar tabii.
Evet.
Katliam örneklerine
Katliam örneklerinden izin verirseniz bir tane daha okumak isterim.
eyvallah.
Başka bir 1868 senesinde başka bir Kızılderili kabilesine yapılan toplu saldırı ve onu takip eden katliam. Yahi Kızılderililerine yönelik bir dizi katliamın bir parçası olan ve sonucunda kabileden geriye kalan bu küçük topluluğun tek üyesi dışında herkesin kafa derisinin yüzülerek öldürüldüğü bu saldırı, saldırganlardan birinin kurbanlarının cesetlerine duyduğu sapıkça bir ilgiyle diğerlerinden ayrılır. Kendisinin sonradan açıkladığı gibi saldırgan, cinayet esnasında 56 kalibrelik Spencer tüfeğini 38 kalibrelik Smith Wesson tabancasıyla değiştirmişti. Çünkü tüfek özellikle bebekleri çok kötü bir şekilde parçalıyordu. Patlatarak vücudunu parçaladığı için, üstü başı kan et parçalarıyla kirlendiği için tüfekten vazgeçiyor. Daha temiz, etrafı kirletmeden öldürdüğünden 38'lik Smith Wesson'la katliama devam ediyor. Ve bunu anlatıyor daha sonra bu adam. Matah bir şey yapmış gibi, bir marifetmiş gibi anlatıyor. Kayıtlara geçiyor, tarihin malzemesi oluyor. Ve şimdi bir kere daha altını çizelim, bu herifler uygar.
Uygar. Ve onları uygarlaştırmak için zaten yapıyorlar bunu.
Uygarlaştırdılar. Hepsini öldürerek tamamını uygarlaştırmış oldular.
Yok ederek, evet. Şimdi George Washington'dan söz ettiniz. Washington'dan. George Washington'un katliamla ilgili argümanları na ilişkin bize bilgi verin.
Evet. Şimdi Amerika'nın kurucu babaları derler yani. Kendileri tarihte öyle isim verirler. Amerika Birleşik Devletleri'ni kuran bir avuç elit. Bunların da başında tabii George Washington gelir. Hatta sürekli olarak Atatürk'le mukayese edilerek Türk insanına anlatılır. Yani işte Türkiye için Atatürk neyse Amerika için de George Washington odur. Hakikaten ciddi benzerlikler de vardır. İkisi de askerdir. İkisi de orduların başına geçerek yabancı işgalciyi kovmuştur. İkisi de yeni bir devlet kurmuştur. Yani bu noktalarda hakikaten benzerlikleri var. Şimdi bu adamın, Amerika'nın Atatürk'ü tırnak içerisinde dedikleri George Washington'un 1783 senesinde yazdıkları. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığını ilan ettikten 6 sene sonra. Bizim yerleşim bölgelerimizin yayılması Atlas Okyanusu'ndan batıya, içeriye doğru yayılıyor. 13 koloniyle kuruldu Amerika. 13'ü de haritayı gözümüzde canlandırırsak bugünkü Atlas Okyanusu sahillerine yığılmış olan koloniler. Sonra oradan 100 yıl boyunca, 19. yüzyıl boyunca doğuya, San Francisco'ya, Pasifik Okyanusu sahillerine doğru yayılacak. Tabi her gittiği yerde bir büyük Kızılderili katliamı gerçekleştirmiş olacak.
Şimdi 1783 bu, yani devlet de kurulmuş, işgalci İngiliz de atılmış dışarıya, artık iç işlerimize bakabiliriz dönemine girilmiş. Bu batıya doğru büyük yayılmanın batıya hücum diye geçer o Amerikan popüler tarihinde. Başlangıç yılları ve bizzat işin başındaki kişi olarak George Washington'un bu yayılımla ilgili değerlendirmesi. Bizim yerleşim bölgelerimizin yayılması belli bir şiddet gerektirecektir. Aynı bir kurt gibi. Şekillerimiz tümüyle farklıdır ama ikimiz de avcıyız. Yani devleti kuran ve hala hazırda devlet başkanlığı yapmakta olanın söylediği bu zaten. Hani biz işi idare edelim, siz gene icabını yerine getirin ama biz ayıp olmasın diye kamuoyuna karşı, dünyaya karşı, tarihe karşı, insanlığa karşı vaziyeti idare edelim, hiç öyle şey olur mu falan diyelim. Ya Naziler bile böyleydiler. Yani Naziler bile evet insanları ikişer bin kişilik gaz odalarına doldurup öldürüyorlardı. Ama iş resmi söyleme, deklarasyona, görüntüye geldiğinde barış ve insanlık meleği rolü kesiyorlardı. Hani bu bir münafıklık. Belki şunu takdir edebiliriz. Bunlarda nifak falan yok. İçi dışı bir. Devleti kuran ve hala hazırda bu sözü söylediği tarih itibarıyla zannederim yöneticisi de olan insan, devlet başkanı, batıya doğru yayılmak için şiddet gerekecektir. Biz bu şiddetimizi bir kurt gibi tatbik edeceğiz diyor.
İnsan insanın kurdudur.
Yani batılı düşünce. Ben bu örnekleri verirken muhterem hocam geçen haftadan beridir izleyicilerimizin şunu özellikle çok iyi anlamalarını önemsiyorum, istiyorum. Bunlar kişiselleştirilebilecek marjinal ve her toplumda bulunabilecek bir kısım kişisel sapkınlıkların eseri olan örnekler değil. Bu ortalama batı düşüncesi. Burada örneğini verdiğimiz insan tipi ortalama batı insanı. Böyle olmayanlar istisna. Çünkü bugüne doğru geldikçe daha iyi görülecek. Şimdi izin verirseniz George Washington'dan söz açılmışken gene o kurucu babalar kadrosunun en önemlilerinden biri olarak kabul edilir.
Evet.
Benjamin Franklin.
Franklin, evet.
Amerika'nın kurucusu, sözüm ona büyük alim.
Hı hı.
Hangi banknot hatırlamıyorum ama 20 dolarlıkların zannederim arkasında bugün tedavülde olan Amerikan banknotlarının arkasında resmi olan George Washington'un da resmi vardır. Yani o günden bugüne bütün Amerikalıların övünerek sahip çıktıkları en önemli tarihsel şahsiyetlerinden, devletlerinin kurucularından bir tanesi.
Şimdi Batılılar bilinçli olarak Kızılderilileri alkollü içkilere alıştırıyorlar, dejenere etmek için. Benjamin Franklin'den yapacağım alıntı, Kızılderilileri sistematik olarak alkollü içkilere alıştırma konusuyla ilgili bir değerlendirme. Yerlilere içirdiğimiz Rom içkisi, Tanrı'nın bu pislikleri yeryüzünden kaldırmak için yaptığı planın bir parçasıydı diyor Benjamin Franklin. Sonra gene aynı şey ne oldu? Şimdi bu uygar. Bu pislik diyor. Yeryüzünden kaldırılması gereken bir pislik gözüyle bakıyor. Vahşi olan biz, Şeyh Galip'in dediği gibi, hoşça bak zatına, kim zübde-i Adem'sin sen diyoruz. Sonra biz vahşiyiz. Kendisinden farklı olan insanlara yeryüzünden kaldırılması gereken pislik gözüyle bakanlar, bugün tedavülde olan Amerikan banknotlarına resmi yerleştirilecek kadar iftihar sebebi. Şimdi bu lafları etmiş bir adamı sen alıp paranın üzerine basıyorsan resmini, buna sahip çıkıyorsun, tasdik ediyorsun demektir. İşte bu ve bunun gibi binlerce örneğe dayanarak diyorum ki ben de ısrarla. Tarihte de buydu, bugün de bu. Ortalama batı tipi bu. Ortalama batılı düşünce bu.
Sonra bunların torunları Irak ve Afganistan'ı, Körfez ülkelerini uygarlaştırmak için geldiler.
Evet. Geldiği vakit
Toplamda bir 5-6 milyon insan orada katlettiler.
tabii yani sadece Irak ve Afganistan olarak bakarsanız 5 milyonu geçer yani 3,5 milyonu Afganistan'da, 1,5 milyondan fazlası da Irak'ta, 5 milyonu geçer.
Geçer. Kısa bir aramız var hocam.
Hayır.
Dostlar tekrar birlikte olacağız az sonra. Tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Araştırmacı yazar Sait Alsoy hocamla beraberiz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Kızılderili katliamları ile ilgili konuşuyoruz. Kızılderililerin köleleştirilmesi. Bir de bu süreç.
Evet, bundan da kısaca bahsedelim müsaade ederseniz. Zira gene popüler hafızaya yerleşmiş olan zencilerin köleliğidir Amerika'da. Evet, bu daha sonraki yıllarda yoğunlaşarak, artarak gerçekleşecek ve Allah izin verirse önümüzdeki haftanın bizim programımızın konusunu oluşturacak. Amerika'nın zulümlerinden, Kızılderililere yaptıklarından kapıyı açmışken bu hafta, önümüzdeki hafta zenci köle ticareti, Afrika'nın boşaltılması ve Amerika'da zenci kölelere yapılan vahşet zulümlerle devam ederiz. Şimdi bilinmeyen daha erken tarihlerde Kızılderililerin de Amerikalı beyazlar tarafından köle olarak aynı zamanda katledilmelerinin yanı sıra kullanıldıklarıdır. Ben yine Stannard'ın kitabından izninizle bir şeyler okumak istiyorum.
Tabii.
Özellikle gençken yakalandıklarında Kızılderililerin yumuşak başlı olduğuna inanılıyordu. Bundan dolayı Kızılderili çocuklarını avlayıp yakalamak gelişen bir iş kolu haline gelmişti. Gazeteler sık sık San Francisco ve Sacramento köle pazarlarına giden taşra yolları üzerinde Kızılderili çocukları önlerine katıp götüren adamların manzaralarından söz ediyordu. Güneydeki siyah kölelerde olduğu gibi köle fiyatlarının kaliteye göre çeşitlilik gösterdiğini yazıyor Ukiah Herald bir gazete. Ancak bazen bir kölenin fiyatı 200 dolara kadar yükseliyordu. Bununla birlikte 1861'de 3-4 yaşlarındaki Kızılderili çocukların ve kızların 50 dolara satıldığı Colusa eyaletinde olduğu gibi bazı bölgelerde pazarlıklar yapılabiliyordu. Özellikle güzel küçük Kızılderililer veya Sacramento Daily Union'ın gazete kendilerinden bahsettiği şekliyle parlak güzel numuneler karşılığında bir at bile alınabilirdi. Beyaz yerleşimcilerin bu ilk yılları esnasında Kaliforniya'daki kadın sıkıntısı göz önüne alındığında uygun bir genç kızın fiyatı hemen hemen bir erkek çocuğunun fiyatının iki misliydi. Çünkü Marysville Appeal'ın gene bir gazete bildirdiğine göre hem işe hem zevke hizmet ediyorlardı. Bu değerli çocuklarının ebeveynlerinin bir problem olarak görülmesi şaşırtıcı değildir. Sevgili çocuklarını köle tüccarlarına kaptırma endişesi Humboldt Times'ın gazete bildirdiğine göre Kızılderililerin rezervasyonlara, yani Amerikan hükümetinin onlara resmi ikamet bölgesi olarak tespit ettiği alanlara girmekten çekinmelerine sebep oluyordu. Çünkü o zaman ağıla, kafese çekilmiş bir av gibi oluyorsun. Kaçabilme imkanın yok. Geliyor çocuklarına el koyuyor uygar Amerikalılar. Gerçekten de bu çok sık olmuştur. Bu rahatsız edici durum köle tüccarlarını kurbanlarını dağlarda izlemek zorunda bırakmıştır. Dağlarda kurbanlarını köşeye sıkıştırdıklarında 1854'teki Kızılderili işleri Kaliforniya müfettişinin bildirdiğine göre çocukları toplarken çoğu kez baş belası olan ebeveynlerini de öldürmüşlerdir. Bu köle tüccarlarına hiçbir zorlukla karşılaşmadan bu küçük çocukları yetim olarak satma imkanı sağlayan bir taktiktir.
Eğer Kızılderili yetişkinler bu katilleri adalet önüne çıkarmak için Kaliforniya mahkemelerini kullanmaya teşebbüs ettilerse bile hepsi de hayal kırıklığına uğramışlardır. Çünkü bölge hukuku Kızılderilileri beyazlara karşı ifade vermekten men ediyordu. Bu da resmi hukuk sistemi. Düşünebiliyor musunuz? Bir anne babasınız, gözünüzün önünde çocuğunuzu gasp ediyorlar köle olarak satmak üzere, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Buna karşılık gidip sözüm ona devletin mahkemesine müracaat edip hakkınızı aramak, çocuğunuzu geri almak istiyorsunuz ama adam öyle kanun çıkartmış ki bir Kızılderili bir beyaz aleyhine tanıklık yapamıyor, şikayet dilekçesi veremiyor. Şimdi bu ne? Amerika Birleşik Devletleri. Dünyayı uygarlaştırma misyonunu kendi kendine vehmetmiş, kendi üzerine almış olan devletin bundan 100 sene önceki halini anlatıyoruz. Hakikati itibarıyla bugünkü hali de öyledir. İnşallah ona da geleceğiz. Vakti ekonomik kullanmak istiyorum. Ya da hemen ona geleyim. Sonra başka bir başlığa.